Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tam bir serotonin kaynağı şahane bir tarif hazırlayacağız. Bu tarifle birlikte metabolizmamızı hızlandırırken ayrıca geçmeyen inatçı migren ağrılarına dahi çözüm bulacağınız şahane bir içerik. Yapımı çok basit ve kolay ve bu tarifte de yine sıfır atıktan yararlanacağız. Daha önce bence muz kabuğunu hiç bu şekilde denememiştiniz. Artık muz kabuklarınızı güzel bir şekilde yıkayıp mutfaklarınızda çöp yerine tezgahınızın üzerine ayıracaksınız. Gerçekten çok etkili bir tarif. Hemen bu tarifin yapılışına geçmek istiyorum ben. Burada arkadaşlar bir limon bir muzdan yararlanacağım. Ama aslında limon ve muzun kabuklarından yararlanacağım. Bu arada onu da söylemek istiyorum. O yüzden benim burada kabukların iyicene temiz olduğuna emin olmam lazım. Ve limonun kabuğunun birazcık kalın olmasını istiyorum. O yüzden ben birazcık aradım ama bulabildiğim en kalın kabuklu limonu aldım. Şimdi bunların üzerine biliyorsunuz ki bunlar bize gelene kadar pek çok kişiden el değiştiriyorlar. Üzerlerine zaten zirai ilaçlar var. Onun yanı sıra toprakta bulunan bir takım mikroorganizmalarla da temas halindeler. Bu tarifimizde de her tarifimizde olduğu gibi tabii ki de önce sağlık, önce sterilizasyon. Bunun için de benim mutfağımın vazgeçilmez bir parçası tabii ki de karbonat. Karbonatla arkadaşlar daha önceden ben bunları birer kere yıkadım. Sirkeli sudan da geçirdim. Daha sonraki üçüncü aşama olarak artık karbonat ile şöyle güzelce bunları ovuyorum. Biliyorsunuz ki limon, özellikle de benim gibi böyle kalın kabuklu limon tercih ediyorsanız üzeri çok fazla girintili çıkıntılı olduğu için zaten siz isteseniz de istemeseniz de toz parçacıkları bu noktaların içerisinde doluyorlar. Ben de bu tarifte tam bir ekolojik, sürdürülebilir bir tarif olduğu için tabii ki de sadece kabuklarından yararlanacağım. O yüzden bunların iyicene temizlenmiş olmasını istiyorum. Karbonat çok güzel bir temizleyici. Eğer ki evinizde karbonat yoksa karbonat yerine tuzdan da yararlanabilirsiniz. Tuz da aynı şekilde arkadaşlar çok güzel etki edecek. E, muzla ilgili şunu söylemek istiyorum. Muzları seçerken lütfen dikkat edelim. Çünkü muzlar birazcık olgunlaşmaya başladığında dış kabuklarına ufak ince çizgilenmeler, kopmalar oluşabiliyor. Bu amacımız en sağlıklı şekilde kullanmak olduğu için ben arkadaşlar iyice muzları alırken bakıyorum. Herhangi bir çiziği, bir açığı olanları kesinlikle almamaya özen gösterin. E, bu tarifi yapacağınız zaman da bu muzu yıkayacağımız için yine kabuğun kesinlikle üzerinde herhangi bir e, açıklık olmasın. Bu burada püf noktası, dikkat etmeniz gereken en önemli özelliklerden bir tanesi. Ben şöyle limonu da iyicene e, temizledikten sonra birazcık su rica edeceğim ama tabii ki de bu şekilde arkadaşlar yıkaması zor oluyor. O yüzden ben musluğa gideceğim ve musluğun altında bunları foşur foşur <laughs> olabildiğince steril bir şekilde hemen yıkadım ve geldim.
Biraz fazla uğraştığımız zaman görüyorsunuz muzumuzun üzerinde anında değişiklikler ortaya çıkıyor. O yüzden size tavsiyem muzları aldığınızda hemen bunu yapacağınız zaman yıkamanız. Maalesef yıkayalım, bir kenarda kalsın, daha sonra kullanalım şeklinde güzel bir sonuç elde etmiyoruz. O yüzden normal almış olduğunuz muzları evinizin herhangi bir bölümünde steril olacak şekilde, başka ürünlerle temas etmeyecek şekilde bir kabın içerisinde saklayıp bunu kullanacağınız zaman yıkayıp hemen bu tarifi yaparsanız çok daha güzel sonuçlar elde edeceksiniz arkadaşlar. Bu tarifte biliyorsunuz ki muz aslında çok güzel bir potasyum kaynağı, serotonin kaynağı. Serotonin demek bizim vücudumuzda kesinlikle mutluluk demek. Serotonin vücudumuza o kadar fazla faydası var ki bunlardan bazıları sizin metabolizmanızı hızlandırıp cildinize güzellik vermesinden, saçlarınıza parlaklık, dişlerinize beyazlık, cilt tonu beyazlığı vermesinin yanı sıra en önemli özelliği kesinlikle sizin uyku metabolizmanızı düzene sokacak. Biliyorsunuz ki bizler biyolojik canlılarız ve biyolojik canlıların bir sirkadiyen vücut ritimlerinin saati var. Eğer ki sizler belli saat aralıklarında kaliteli bir şekilde uyku alamıyorsanız maalesef metabolizma hızımız yavaşlıyor, yaşlanmalar ortaya çıkıyor, kronik rahatsızlıklara sebep vermiş oluyoruz. İnsan anatomisini inceleyince en çok gözümüze çarpan şey aslında bizlerin birer kimyasal fabrika olduğumuz, gerçekten o kadar çok hormonlar üzerine kurulu bir düzenimiz var ki arkadaşlar. Bu bizim uyku saatlerimizdeki şaşmalar, bu hormonal düzenleri kesinlikle bir anda çok etkiliyor ve hormon dengesi bozulduğu zaman çeşitli kronik rahatsızlıklardan tutun da hem zihinsel olarak algılamada, odaklanmada sorunlar ortaya çıkabiliyor. Hem de arkadaşlar en ufak bir bağışıklık düşüklüğü sizin küçücük bir virüsle temas halinde kaldığınızda vücudunuzda kalıcı hasarlar yaratmasına sebebiyet verebiliyor. O yüzden bağışıklık sistemimizi de düzenleyecek bu şahane tarifimi birazcık zenginleştirmek istiyorum. Onun için ben içerisinde sıfır atık demiştim. Limonumun hızlıca suyunu çıkarttıktan sonra kalan dış kabuğunu şöyle hızlı bir şekilde doğruyorum. Ne kadar küçük doğrarsak o kadar güzel temas yüzeyini arttıracağız. Ama burada tabii ki de sizler de istediğiniz büyüklükte bunu doğrayabilirsiniz. Ben olabildiği kadar küçültmeye çalışıyorum. Bu tarifi kullananlara şunu da söyleyebilirim. Eğer ki göz çevrenizde şişlikler varsa, gözaltı torbalarınızdan şikayetçiyseniz bu tarif ile sizler de çok kısa zamanda gözaltı torbalarınızdaki küçülmeyi hissedeceksiniz. Vücudunuzdan çok hızlı bir şekilde ödemin atılmasını sağlayacak. Bu da sizlerin tartıya çıktığınızda daha motivasyonlu olmasına yardımcı olacak. Görmüş olduğunuz gibi sıfır atık, muz kabukları, limon kabukları hepsi bir arada sizin vücudunuzu tepeden tırnağa yenileyecek, sizlerin çok hızlı bir sürede kilo vermesine yardımcı olurken iştahınızı kontrol altına alacak. Cildinizdeki lekeleri geçirmede eğer ki çillerle çok uğraşıyorsanız bunu düzenli bir şekilde içip kullandığınızda çillerde bile arkadaşlar azalma olduğunu fark edeceksiniz.
Ben şimdi hemen metabolizmamı hızlandırmak istediğim için ve bu tarifi sabahları içmeyi sevdiğim için beni birazcık da güne uyandırarak bol serotoninle enerjik bir şekilde sabahın ilk saatlerinde bundan bir yudum aldığımda bugün bana mucizeleri nelerdir demem için kesinlikle olmazsa olmazı kahveyi içerisine ilave etmem gerekiyor. Çünkü ben kahvenin vücuduma yapmış olduğu etkileri çok beğeniyorum. Hem lezzet açısından çok lezzetli hem de vücudumda metabolizmamı hızlandırdığı için güne daha enerjik başlamamı sağladığı için şöyle bir kaşık kadar kahveyi içerisine ilave edebiliriz. Burada herhangi bir marka hazır kahveden yararlanabilirsiniz. Sadece granüllü değil, hazır bir kahve olması bizler için en önemli özelliklerden bir tanesi. Muz kabukları, portakal kabukları, yüksek antioksidanlar bir arada olacak. Kahvenin uyandırıcı etkisi bir arada olacak. Sizlere güne enerjik başlamanız için bu tariften sonra hadi yarım saat birazcık yürüyüş yapalım, yarım saat bir pilates yapalım demeniz için gerçekten çok güzel motivasyon kaynağı olacak. Çok etkili bir tarif, denemediyseniz mutlaka deneyin, sonuca inanamayacaksınız. Bu tarifimizi birazcık daha zenginleştirmek istiyorum. Zenginleştirmek için de tabii ki de içerisine ilk olarak rezene ilave edeceğim. Rezene vücuttan toksinlerin atılmasına yardımcı oluyor. Sizlerin karaciğer dostu, karaciğerinizde detoks etkisi yapacak, tansiyonunuzu dengede tutacak, kan basıncınızı dengeleyecek. Eğer ki varsa cildinizde sivilce, siyah nokta gibi problemleri dahi içten temizleyecek çok önemli bir bitki kendisi. O yüzden güne başladığınız zamanlarda mutlaka rezeneye bir şans verin derim. Çünkü arkadaşlar vücudunuza getirisi çok fazla. Ayrıca bu tarif için size şunu da söylemek istiyorum. Bu tarifi kramplar yaşıyorsanız, özellikle geceleri uykularınızı dahi bölen krampları geçirecek şahane bir etkisi oluyor. Ve tabii ki de hemen kakulemiz gelsin. Kakulenin de ben vücudumda en çok gitmeyen migren ağrılarını geçirmede kullanıyorum. Gerçekten bu tarif başınızın ağrımasını hissettiğiniz dönemlerde çok güzel bir şekilde başınızda ağrımaya başlamadan önce içtiğinizde sakinleştirici bir etkisi oluyor arkadaşlar. O geçmeyen, bir türlü kurtulamadığınız ağrıları hızlı bir şekilde geçirecek. O yüzden ben şöyle hemen hızlı bir tane kakuleden yararlanacağım. Ee, bu tarif için bu arada size şunu söyleyeyim. Ben bu tarifi iki kişi için hazırlıyorum. Dileyenler tek kişi için kullanacaksa yarım ölçülerde bu tarifi kullanabilirler. Şöyle hemen bir adet kakuleyi arkadaşlar minik minik birazcık parmaklarınızın arasında ufalayın. Zaten içi çekirdek çekirdek biliyorsunuz ki çok güzel bir şekilde karışımımızla iyice aromasını verecek şekilde bağdaştırmak istiyorum. Şimdi de burada tabii ki de suyumuzu ilave edelim. Şöyle üzerine iki kişi için iki fincan ölçüsünde ben su ilave ediyorum. Ama dileyenler bir kişi için hazırlayacak olanlar bir fincan ölçüsünde de suyu ilave <laughs> edebilir. Şimdi de hızlı bir şekilde bunu ocağımıza götürelim ve birazcık kaynamasını sağlayalım.
Bu tarif gerçekten güne enerjik, serotonin dolu, dolu dolu, capcanlı başlamanıza yardımcı oluyor. Çok güzel bir şekilde sizin üzerinizden varsa stresi de atacak, sizi rahatlatacak, pozitif enerjileri size çekecek, enerjinizi tavan yaptıracak ve bundan sonra kesinlikle yerinizde duramayıp spor yapmak isteyeceğiniz Hadi Beni Uyandır kahvesi. Gerçekten ben bu kahvenin ismini Hadi Beni Uyandır koydum. Çünkü bu kahveyi ne zaman içsem enerjimin çok güzel bir şekilde arttığını ve daha verimli bir şekilde spor yaptığımı ben hissediyorum. Sizler de bu tarifle spor yapmaya başlayabilirsiniz. Buna pişman olmayacaksınız. Kesinlikle şans vermenizi tavsiye ederim. Ve şimdi hemen arkadaşlar bunu servise hazırlayalım. Bunu ne şekilde kullanacağız? Bunu üçer günlük periyotlarla kullanabilirsiniz. Gerçekten çok faydasını görürsünüz. Eğer ki spor yaparak bunu uygulamak istiyorsanız biliyorsunuz ki her gün spor yapmak aslında sağlıklı bir davranış değil. Spor yapacağınız zamanların haftada iki günde bir, üç günde bir yoğun bir şekilde hazırlanmış spor listesi olması çok önemli. O yüzden size önerim, üç günde bir spor yapıyorsanız eğer, spor yapacağınız sabahları bunlarla birlikte güne başlayıp bundan hemen sonra spor yapıp daha sonrasında beslenme programınıza devam ederseniz çok hızlı bir şekilde inatçı yağların gittiğine sizler de şahit olacaksınız. Kendinizi baştan aşağı yenilemiş, tazelenmiş, arınmış ve tabii ki de şifalanmış bir şekilde bulacaksınız arkadaşlar. Kendinde güzellikler ortaya çıkartmak isteyenlerin deneyebileceği şahane bir tarifi bugün sizler için hep birlikte hazırladık. Sizler de bu tarifleri denemeyi ihmal etmeyin ve sizinle birlikte güzelleşmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da bu tarifleri paylaşırsanız çok memnun olurum. Aşağıya Instagram adresini bırakıyorum. İsteyenler Instagram adresinden de bana ulaşabilirler. Eğer ki bu tariflerimi deneyip sizler de hakkını vererek uyguladıysanız inanıyorum ki çok güzel sonuçlar elde etmişsinizdir. Bizimle paylaşmak isterseniz aşağıda yorumlar bölümünde elde ettiğiniz sonuçları paylaşabilirsiniz. Ve tabii ki henüz daha kanalıma yeni karşılaştıysanız, kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler.